Herkese tekrardan selamünaleyküm. Beyler bugün Rift Voucher'a gireceğiz. Nereden girildiğini videoda göstereyim ben bilmeyen arkadaşlar için. Şurada Rift Voucher diyor. Üzerine bir materyal alıyorsunuz. Ben onu aldım. sekiz kişilik partiyle içeri giriyorsun. Ve içinden şöyle jeveller çıkıyor. Bunu iki yüz adet yaptığınızda Draki Supply Box, yüz adet de Old Draki Supply Box alıyorsunuz. Bir de yedi günlük Lunar Tattoo. Hani bunlar işe yarayacak şeyler. iki ya da üç günde bir, yani yirmi M, şey yirmi beş M alabilirsiniz. Lunar Tattoo yedi günlük P K atan arkadaşlar için de gayet güzel. Biz içeri girdiğimizde ben tekrar videoyu açacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet. Evet beyler, partice içeri girdik. Şimdi bosslara doğru koşuyoruz. Bu aynı kaos gibi beyler zaten, hani skill'ler öyle. Hiç kimsenin kimseden üstünlüğü yok. Arkadaş şuradan bir şaka yapmış. Video alıyorum sizi dedim. Çekme kardeşim, özel hayatta saygı. <laughs> Neyse. Biz bossları tekrar kestiğimizde ben kaydı açacağım. Görüşmek üzere, Allah'a emanetsin. Evet, ilk bosslar gelmeye başladı. Şöyle ilkini indirdik. Ne kadar çok keserseniz arkadaşlar burada o kadar çok jewel alıyorsunuz. Tabi parti Discord'da falan olmadığı için herkes kafasına göre dalıyor da. Bir şuradan bir keselim şunları. üç yüz elli üç yüz elli vuruyor şu an zehri. Ve kesti. Bir dahaki katlarda görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar. Beyler gayet eğlenceli ve güzel bir etkinlik. Şimdi yaratıklar tekrar geliyor. on yedinci kat yaratıkları. Şöyle ilk gelene yapıştırıyoruz. Şöyle bir Nova attık. Burada ne kadar çok keserseniz o kadar çok kutu veriyor. Yani kutu pardon. Şöyle jevellerden üzerimize kırk sekiz tane oldu. Ben diğer katlarda tekrar açarım. Görüşmek üzere. Bu arada beyler onuncu kattan sonra içinden kutular da çıkmaya başlıyor. Şöyle bir koşalım. Bir Nova alalım üstümüze. beş tane coin'imiz var.
Bakalım. Şöyle bir tane aldık. Bir tane daha alabiliyor muyuz? Hayır. Neyse, tek tek gidip geleceğiz. Yapacak bir şey yok. Şu an üstümüzde elli tane oldu. Şöyle bir vuralım. Boss oradan kaçıyor. Yakala yakala yakala. Gitmesin. on üçüncü kattayız arkadaşlar. Ben videoyu tekrar açarım. Görüşmek üzere. Bizim parti yok etti hepsini ya. Gayet eğlenceli, güzel bir etkinlik. Tabi tek sefer giriş olması biraz sıkıntı. Tek seferde arkadaşlar hani en fazla alacağınız kendi klanınız olmadığı takdirde alabileceğiniz maksimum taş sayısı altmış ya da yetmiş tanedir. Maksimum o da. Neyse, buna da şükür. Şöyle gelen yaratıklara bir vuralım. Evet beyler, son kata geldik. Bir kere de öldük. Yapacak bir şey yok. Çok güçlüydü çünkü. Herkesin eline koluna sağlık. Üzerimizde toplam doksan üç tane taş geldi. Sonraki girişlerimizde de çıkarsa ben göstereceğim. Bu son oda. Şöyle bir geldiğinde Nova'yı bir sallayalım şuraya. Evet. Bundan fazlasını alırsak zaten tam çıkışta göstereceğim ben size. Allah'a emanet, görüşmek üzere. Beyler son katı da tamamladık. Üzerimizde toplam yüz iki tane taş oldu. Gayet iyi oldu bence. Hani bir yüz tane daha olduğunda Superior Drake, Dra-, Superior Draki Box alacağız. O da yirmi beş M yapıyor. Hani etkinlik yapamayan arkadaşlar bence bunu katılıp alabilirler. Yani görüşmek üzere. Allah'a emanet.